Mert pazar yerleri sitelerinde ve kendi sitesi üzerinden satış yapan bir e-ticaret girişimcisi. Hatırı sayılır satışları olan Mert, bu satışlara ait faturaların hazırlanması ve işlenmesi konusunda sıkıntılı. Çünkü her satış için müşteri oluşturma, ürün ekleme, fatura hazırlama hem zaman alıcı hem de uğraştırıcı. Kullandığı programlarsa oldukça karışık. İşin içinden çıkamıyor. Mert ne yapacağını bilmiyor. Fatura kesmek için iş ilanı verecekken birfatura.com'la tanışır. Mert artık bir faturanın pazar yeri sitelerine çok kolay entegre olabilmesi sayesinde satışlar nereden gelirse gelsin iki tıkla faturasını yazdırarak zamandan tasarruf ediyor. İster günlük, ister haftalık, ister aylık olarak hangi kanaldan ne kadar satış yaptığını görüntüleyebiliyor. Hem akıllı telefonundan hem masaüstü bilgisayarından, internetin olduğu her yerden işlemlerini yapabiliyor. Ayrıca yedekleme yapmasına da gerek yok. Çünkü bir fatura Mert'in yerine tüm yedeklemeleri otomatik olarak yapıyor. Herhangi bir taahhüt olmadan istediği zaman üye olup istediğinde ayrılıyor ve herhangi bir sorunda profesyonel destek ekibi her zaman Mert'in yanında. Mert artık vaktini alan fatura işlerini birfatura.com'la yapıyor. Zamandan tasarruf ederken kalan vaktini işini büyütmeye ayırıyor. Haydi siz de yükünüzü ağırlaştıran fatura işlerinizi birfatura.com'la yapmak için hemen bize ulaşın. www.birfatura.com.